Dikkat edin Cumhur Hoca. O daktilo bir yerinize batarsa tetanoz olursunuz son tahlilde.
Ha! Bu daktilo mikrop barındırmaz. Daktilo giren eve doktor girmez son tahlilde.
Peki ne yapacaksınız o daktiloyla?
Şartlar olgunlaştı ve kitabımı yazmaya karar verdim.
Oho! Kim okur bu saatten sonra eski solcu kitaplarını?
Maalesef. Biliyorum kimse okumaz. O yüzden devrimci şeyler yazmayacağım. Zaten ben bu kitabı para kazanmak için yazacağım.
Peki ne tür bir kitap yazacaksınız Cumhur Bey?
Vallahi ona daha net bir karar vermedim. Ama sanıyorum piyasada ne tür kitaplar gidiyorsa o tür bir kitap yazacağım son tahlilde.
Bence piyasada en çok satan kitaplar yemek tarifi kitapları.
Evet, Fidan Hanım çok haklı. Bu ara bu yemek kitapları peynir ekmek gibi satıyor.
Tamam. Demek o zaman yemek kitabı yazacağım.
Peki siz yemek kitabı yazacak kadar yemek tarifi biliyor musunuz?
Tabii. Yani mesela sağında yumurta, melemen, omlet, patatesli yumurta, peynirli omlet, rafadan. Ya Hidayet Hoca, sen çok yemek tarifi bilirsin. Gel bu kitabı beraber yazalım.
Aa, Hidayet Bey yemek tarifi mi biliyormuş?
Ha, hem de nasıl?
Hayret! Hiç bilmiyorduk böyle bir yönünü Hidayet Hoca.
<laughs> Efendim eskiden, yani yıllar önce öğrendiğim, bildiğim bir takım yemek tarifleri var tabii. Yani dede tarafından öğrendiğim. Biliyor musunuz? Benim dede tarafım Bolulu'dur.
Bak ne diyeceğim. Sen yemek tariflerini yap, ben de kağıda dökeyim. Var mısın Hidayet Hoca? Bu yemek kitabını birlikte yazalım.
Varım be! Gel. Gel yerime otur. Yaz bakalım malzeme bir.
Bu yemeğin adı proletarya yahnisi olsun.
İnna sabirin. Nereden çıktı şimdi proletarya yahnisi Cumhur Bey?
Bu yemeğin içinde et yok ki, sadece sebze var son tahlilde. Bu yemeği yese yese ancak emekçi kesim yer. Adı burjuva yahnisi olacak değil ya.
En iyisi ümmet yahnisi olsun.
Gel orta yolu bulalım. Sebze yahnisi olsun.
İyi. Yaz o zaman sebze yahnisi.
Gerekli malzemeler 2 adet kırmızı biber.
Hoppala! Nereden çıktı şimdi kırmızı biber Cumhur Hoca? Allah Allah! Yani yeşil biber dururken?
Oo, sen böyle her şeye itiraz edersen biz bu kitabı yazamayız ki.
Ya sen de o zaman yemeğin içine siyaseti sokma kardeşim. Yaz bakalım. Taze yeşil soğan.
Yeşil, soğan, kırmızı domates.